Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün intro yapmayacağım. Intronun yani green screen introların arka plan yeşil olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar zaten. O arka planı nasıl kaybedeceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kendi stüdyoya giriyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane katman açacağız. Burada 3 tane katman açacağız. Aynen şu şekilde. Arkadaşlar ondan sonra hemen ben şu şekilde bir video seçelim. Bakalım şuradan. Şu Sniper Montega'yı seçelim. Bir dakika. Şunu şuraya atayım. Tamam. Şunu bir de tam ekran yapalım arkadaşlar. Tamam. Heh, bir de Camdesyon sesini sıfırlayayım ben. Şöyle 1 de 2'de kalsın. Heh, arkadaşlar mesela şu normal bir video, bu başını şey yapacaksınız arkadaşlar, neydi onun adı? Böyle keseceksiniz, oradan bir şeyler yapmaya çalışacaksınız arkadaşlar işte. Burayı böyle kesiyoruz. Nereye kadar alayım? Şu iki şuraya kadar alayım. Ah, aynen. Tamam, ben bunu buraya kadar kestik. Şunu arkadaşlar şu şekilde ileri alalım. CTRL C yapayım, CTRL V. Tamam. Şimdi arkadaşlar videonun başı. Bir dakika, şu introyu da bir silelim de şuradan. Tamam arkadaşlar, bunu da sildik. Videoda bir kayma falan yok herhalde. Tamam arkadaşlar, ondan sonra intromuzu buradan alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bu arada intronun nerede geleceği de çok önemli. Heh, aynen burada gelsin intro. Birazdan şunu şöyle uzatalım tam şuraya kadar. Arkadaşlar introyu 3. katmanda tutuyoruz kesinlikle. Tamam, aldıktan sonra hemen ben bunu şöyle yapayım. Intromuzu tam ekran yapıyoruz. Introyu başladığımız yerden birinci katmandaki videoyu siliyoruz. Siliyoruz diyorum ki oradan ayırıyoruz. Arkadaşlar bunu ayırdıktan sonra böyle iki tane yaptıktan sonra Bu Green Screen Intro'nun üstüne bir kere basıp burada gördüğünüz üzere More yazıyor. More'ya basıp Visual Promotions yani ikinci olana basıyorsunuz. Aşağı inip burada şey var. Remove Color. Buna bastıktan sonra gördüğünüz üzere arkası gözükmeye başladı. Bu arkadaşlar tolerance'yi bakalım nereye kadar alıyoruz. Bu zaten %100 yaparsanız <laughs> yazı da kaybolur. %58 yapıyoruz arkadaşlar bunu. 59, 60. Aynen arkadaşlar bunu %65 yapıyoruz. Ondan sonra tolerance'yi %60 yapıyoruz. Softness'ı ise bakalım %0'a getiriyoruz. Hue var. Üçüncü yani. Burada zaten yazının şekli bunda sıfırda kalıyor bu. Arkadaşlar dördüncü ise yazının rengini açıyor. Bunu %30 en iyisi. Ondan sonra arkadaşlar bu zaten invert efekti dokunmuyoruz yoksa şey oluyor. Tam ters oluyor. O tiki işaretlemiyoruz yani. Gördüğünüz arkadaşlar şu anda bu, bir dakika. Bu kestiğimiz katman ise neden kestik? Bunun sesini sıfırlayacağız arkadaşlar çünkü burada intronun sesi olacak. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu intro zaten böyle olmayacak. Arkası gözükmeyecek. Gözükmeyeceği için de şu clouds yani balonların olduğu yerden şu aşağı indiriyoruz ve buradan bulanıklaştırmayı seçiyoruz arkadaşlar. Bu bulanıklaştırmanın arkadaşlar şeylerini şu başlama ve bitme noktalarını sıfırlıyoruz. Aynen. Tamamdır. Bulanıklaştırmayı da tam ekran yaptım mı iş bitmiştir. Tamamdır, bu tam ekran oldu. Evet arkadaşlar, intromuz hazır oldu. Her videonun başına arkadaşlar zaten videonun başına göre bunları yaparsanız şu anda gördüğünüz üzere izliyoruz. Vurduk ve bulanıklaştı. Zaten arkadaşlar şu anda videodan <laughs> dolayı Cambridge'de kasıyor.
Ben arkadaşlar isterseniz şunu hemen şöyle bir dakika şunları böyle silelim. Hani ben bunu hemen 480p'de indireyim ve size göstereyim nasıl olmuş diye. Masa üstüne kaydedeceğim. Deneme olarak. Son diyelim. Evet arkadaşlar, video renderlandığında yeniden başlatayım. Evet arkadaşlar, bitti. Bakalım şöyle. Ha, şuradan deneme yazayım bakayım çıkacak mı? Arkadaşlar bu herhalde. Bakayım bir. Aynen bu arkadaşlar. Hemen ben bunu şöyle bir izleyeyim. Bir dakika durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere introyu da bu şekilde yapmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, oyunlar.